Değil mi? Onlarda da bakış var.
Hı. Hadi oğlum tuzağı yiyin hadi.
Dibine girdiler galiba. Bomba atıyorlar ta sana. Bana mı attılar lan? Yukarı mı attılar? Yukarı atmışlar. Konçertinden patladı tabinin. Sıkıntı yok.
Yukarıda geziyorlar ha.
Şurada. Yine aynı yerden atıyor bir tane daha.
Yine bomba.
Yok, bu sefer aşağıdan atmış. Bu giriş yerlerini bir bir kapadı bunlar.
Kapas.
Sana geliyorlar.
Tuzağımı ye hadi.
Aha, iki takım birbirini şu an buldu sanırım.
Hı hı.
Helal lan size.
Güzel, güzel, güzel. Aferin. Ben hep böyle olun.
Tuzağımı yiyin. <laughs>
<laughs> Evet.
Biri aşağıda geziyor. Ye amını işte ya.
Şurada şu an. Ne lan bu? Karnı. Bakışınız var değil mi daha?
Var var.
Tamam. Bana sıkmaya çalışıyor herhalde.
Bana sıktı.
Duvarın arkasında.
A! Nasıl geldi vurdu öyle ya?
Ben kaldırırım, ben kaldırırım. Hayır sen de hep.
O tellerden o, o şeyinden. Ya oğlum lag var herhalde ya. Başka açıklaması yok bunun. Bak orada dikkat et.
Evet evet gördüm.
Bomba atıyor.
Evet. Buraya at.
Açıyor, kapıyı açıyor bak, kapıyı açıyor.
Hangi kapıyı? Açsın bakayım. Açmadı. Yokladı. Bizi yokladı. Ben, istiyorsan sen bak ben kaldırayım. Ya da ben bakayım sen kaldır. Kaldır istiyorsan, bakıyorum ben şu an. Eğil ama. İçeri bomba atacak.
Kaç.
Ta kaç. Kaç kaç kaç. Bana doğru gel. Bizde de bomba var aslanım. Siz kendinizi belli edin bakayım. Lan havaya, havaya karaya bomba atıyor bunlar da.
Aa. Ekip almış lan.
Ne?
Öbür ekip düşürmüş birini.
Az evvel ölme sesi gelmişti.
Lambur ekibi mi iki kişi şu an? Diğer mi?
Bilmiyorum. Ya buradaki ekip birini öldürmüş.
Ha, o zaman iki ikiler. Ya da üç üç iki ne oldular?
Lan nasıl yemiyor la tuzakları? Çözdüler herhalde.
Bomba atıyor şey. Söndürücü atıyorlar. Bomba atıyorlar. Boğucu. Ne yapıyorsun tabi böyle? Arkanda kapı var biliyorsun değil mi?
Ben de ya.
Sabır metanet. Hadi bakayım. Aha sıkıyorum.
Oğlum nasıl ya? Benim tuzağıma ne oldu? Biri çözdü herhalde.
Sanıyorum.
Çok belirgin kurmuşsun o zaman. Sen mi atıyorsun? Ha, sen atıyorsun.
Evet.
Oh, ne oldu?
Yani ananı. Bir şey yok.
Şurada bir tanesi.
Üç kişi kalmış. Öyle görüyorum.
Toplamda mı? İki takımda.
Hmm.
İyi, bayağı birbirlerini yemişler. <clears throat> Tamam burada burada bir tanesi, dikkat edin. Oraya gösterme.
Kapıyı açabilir.
Şurada geziniyor ya bir tanesi. Kapıyı kıracaksınız oğlum ya. Öyle boşa sıkmak da olmuyor yani.
Abi.
Bir uzakta.
Biri buralarda geziniyordu. Ne oldu bilmiyorum.
Yakınlaşıyor.
Şurada. Hafif uzakta o.
Kapıyı açtı. Kapıyı açtı. Aşağıdaki kapıyı açtı.
O açmadı. O aşağıya açtı.
Tamam.
Aşağı inmiş.
Şimdi çıksak üçümüz beraber onun orada kafasını koparsak.
Bu tarafa geç.
Dışarıda ama kim var bilmiyoruz. Belki uzaktan izleyen de var.
Bu tarafa geçen tek galiba.
Erkek gibi geziyor yani gezememeli yani.
Solda geçen.
Aa, çıktı la adamlar. Lan buradan gelenler götü kurtarmak için kaçtı.
Tek kişi çıktı tek. İki kişi kaldı o zaman. Ya da üç.
Evet şu an şu an üç üç bounty gözüküyor.
Kapıyı
üç bounty gözüküyor. Biri hemen arka tarafımızda. West'te. Ama diğer takımdan kimse kaldı mı onu bilmiyorum işte. Ne oldu lan yine? Ay senin bak gibi.
Rastgele mi sıkıyor? Birbirlerine mi sıkıyor?
Rastgele sıkıyor sanırım ya. Ya kırmızı bizi görüyor sıkıyor.
Yo, canı gitmiş adamın. Can bastı. Ha, burada sıkıyor.
Ben sıktım sana. Şurada ses geldi mi? Sıkıyor ya, bu kesin görüyor bizi ha.
Bomba atıyor.
Bomba aç.
Kaç kaç kaç. Şurada bir tane. Bunlar iki kişiler bak. Biri burada, biri arka tarafımızda geziniyor.
Hmm.
Tam arkadan sıkıştı şurada. Ne yapıyor? Sıkıp sıkıp duruyor. Kapıyı kırmaya çalışıyor muhtemelen. Aynen. Kapıyı kırmaya çalışıyor bunlar. Kapı kırılacak gençler, o kapıya dikkat edin.
Kırılmış kırılmış kapı. Adam bakıyor.
O zaman
Bomba atacak.
ben attım ben ben. O kırılan kapıya. Hadi bakalım konçertinadan nah girersiniz şimdi şöyle.
Kırmaya çalışıyorlar. Vurun vurun.
Nerede? Burada değil ki, o aşağıda herhalde. Aşağıda konçertina var mı?
Hayır.
Oba, combo yaptık, combo.
Biri düştü.
Güzel.
Diğeri de orada.
Diğeri de kırmızı. Vurdum, canı azaldı.
Kırmızı evde mi?
Pencereden bakıyordu.
Tamam. Sağda biri daha var bu arada. Sağda. Sağda biri daha var. Şurada şurada.
Bu da düştü.
Şurada şurada.
Tamam, bu ikisi düştü. O kaldı bir tek. Onda da Winfield var bak.
Öldü. Canaz canaz.
Gitsenize yandan. Yandan vurursunuz onu hemen.
Ölmedi mi o? Ölmedi ki. Kaldır sen Taha'yı. Nerede o aş?
Keşke.
Öldü mü? Aşı yok, ölmemiş ki anasını satayım.
Abi öldü. Öldü.
Ben ölürsem ben gideceğim ona göre.
Aa, vurdum vurdum vurdum, arkadakine vurdum.
Öldü. Anam adam var önümde.
İzlendiğimi hissediyorum.
Gelin buraya. Adam var adam. Odunların orada adam var.
Geliyorum. Gördüm. Aa, sıktı.
Sıkıyor, susturucusu var.
Sıktı, kulağımı sıyırdı.
Ya bu ne biçim mekan ya?
Of. Lan ben görmüyorum, sıkıyor adam, anlamadım ki. Vallahi görmüyorum ha. Gören işaret atsın. Hangi odunlar?
Pek bir şey yok ya oğlum. Üçü de sıkıyor beni.
Ya adam yarım saattir bana sıkıyor. Kulağımın etrafından geçiyor mermiler.
Biri orada. Biri solda.
Gördüm.
Soldan başka sıkıyor.
Ay sıçayım.
Ortada kal. Bence ilerlemeyin. Orada arada, arada kalıyorsunuz.
Ay sıçayım ya. Biz kuru sıkı mı atıyoruz anasını satayım? Ha? Aa, cam basıyor ta şu an. Sıktım.
Şu yanda da biri var.
Le Label'la vurdum. Label'la vurdum.
Yine bakıyor aynı yerde.
Evet. Ay sıçayım ya. Vurdum. Label'la vurdum ama ölmedi. Yine cam basıyor şurada.
Biri yanıma mı geldi? Yok.
Hadi. Şurada hala ya.
Sol beyaz evdekiler sıkıyor ya. Öleceğim büyük ihtimalle.
Öyle artık be kardeşim. Öldü mü o? Vurdum. Sol beyaz ev mi? Tamam bir siz eksiktiniz, ağzını sıçayım. Şu ağacın oradaki öldü mü lan? Oğlum üç kere vurdum, öyle artık.
Sağ tarafa geçiyorum ya.
Ölmemiş, kaçıyor. Vurdum. Ya lan dördüncüye vurdum adamı ya. Benim label vallahi çalışmıyor ya. Bozuk bu, bozuk.
Bu tarafa geldi, bu tarafa.
İki mermi kaldı zaten.
Değil.
Adam şuraya doğru kaçtı. Ya o küçüklerden arkaya doğru kaçtı. Neredeydi lan o küçükler? Koşarken bir daha vurdum hatta sırtından ama yok, mermi de yok şu an bende.
Başka bir takım daha geldi galiba.
Bir takım var zaten. Sıkıp duruyorlar da.
Yok, diğer bu bir takım daha hani çatışıyor sanırım. Geldi, eklendi baksana. Arka tarafında, yani binanın arka tarafına doğru. Şöyle bir girmem lazım çünkü mermi, mermi, mermi. Mermi. Ulan hiç mermi yok.
Mermi falan lazım ya.
Hayda, mermi yok. Arkadaki beyaz eve bakalım.
Kime sıkıyorsun?
Altta bir adam var.
Bir düştü.
Şurada. Amma ıskaladım ha.
Aha, yanarken gördüm ve vurdum. <laughs> Aşağı atladı herif yanarak. Oğlum içerisi kırılıyor ha. Dur bakayım. Ha, bende şu an iki mermi kaldı. Gerçek manada iki mermi kaldı. Ne yapacağım lan ben?
Çık girelim mi içeriye?
Olur.
Dur bir dakika, bir dakika. Burada gelen mi var? Suyun içinde adam var.
Suda, suda hala adam var. Crossbow Explosive aldın mı ya abi? Ondan.
Biri daha gitti. Diğer grup galiba bu. Bir tane de şu altta var. Şu alttakini de yakmanız lazım. Ay sıçayım. Lan mermi. Canım gitti. Canım gitti. Öldü mü?
Öldü öldü.
O zaman bir takım kaldı sanırım.
Alıp bakacağım.
Al bak bakayım.
Biri tam tepemde. Tam tepemde.
Bir dakika. Ortalığı karıştıracağım.
İçeride. İçeride tepemde.
Tamam.
Bir ok almış ya. Alalım onu. Yürüyün.
Lan burada vurduğum adam nerede? Ha şurada.
Şurada şurada hemen solda. Hemen solda. Vurdum. Öldü. Diğer tespitiyle öldürdüm abi.
Lan aşağıda vurdu. Aşağıdan vurdu beni. Aşağıda. Sıçayım ya. Kafama geldi yine. Her el koca kafam vurmak zorunda. Cesedimin orada. Yakın bana sesi.
Şuraya geldi sanki.
Bir dakika ben şunu alayım.
Al bir bak. Duydum.
Şu altta abi adam.
Sıkıyor aşağıdan bak size. Lootla onu da. Lootlayabildiğini lootla. Ha, ta gördü. Ölmeyin ya. Aha ölme ölme, ta canın yok. Ta'yı sıkıştırıyor abi.
Nerede o ya?
Ya işaret attığı yerde tam.
Aşağıda mı?
Sıkıyor Ta'ya.
Öldü.
Ah güzel. Bir rewinkleyin bakayım.
Ah.
Allah ne savaştık be, ne savaştık lan mübarek. Lan ne oldu? Fırladı benim adam bir anda. Ayda. Işınlanmalar ışınlanmalar. Bolca mermi lütfen. Oraya ortalığa bak. İçeride mermi var mı mermi?
Her yerde bir